Kampa gitmeden önce bir takım hazırlıklar yapmam gerekiyor.
Lights, camera, action. I'm the main to get the reaction.
Yanlış anlaşılmak için birebir değil mi? Aa, yapma.
Of a social media star.
Ya bu da bu işin bir parçası.
Everybody knows who you are.
Bunu katlamak bir ustalık gerektiriyor.
Going viral, I'm getting the hits. Like and subscribe for the algorithm.
Şu çayı içer içmez başlıyorum. <laughs> Şuna bak. Ya bunlar bal, bunlar güzellik. Bak bak kuzulara bak. <laughs>
Lights, camera, action. I'm the main attraction. Post it up to get the reaction. In this life of a social media star.
Aa. Ah, kedi kaçtı. Yangınla ilgili bir vatandaş olarak ne yapayım ben?
Bu çok zor. Şimdi orman yangınına gidiyor ekiplerimiz. İşte arkadaşlarımız şehit oluyor, biz olabiliriz. Ama ben hala eminim birçok insanımızın evinde yangın tüpü yok.
Bir kişi feyz alsa bile biz yine ülkemize bir katkımız olur diye seni buraya kadar yorduk ama seni yormak olanaksız.
Çok teşekkür ederim. Tank gibiyiz. Her zaman tank gibiyiz.